Herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz spoonful. Sizleri fazla bekletmeden hemen yapılışına geçelim. 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un, 1 su bardağı toz şeker, 1 adet yumurta sarısı, 1 paket şekerli vanilya ve 1 litre sütümü alarak bir tel çırpıcıyla ocağa almadan iyice çırpıyoruz. Herhangi bir topaklama kalmayacak şekilde iyice karıştırıyoruz ve ocağa alıyoruz. Sürekli karıştırıyoruz. Orta ateşte muhallebi kıvamına gelip kaynamaya başlayınca ocağımızı kısıyoruz. Bir 30 saniye kaynadıktan sonra ocağımızı kapatıyoruz ve içerisine yarım paket pasta kreması ekliyoruz. Tekrar bir tel çırpıcıyla iyice çırpıyoruz. Bu esnada blenderda kullanabilirsiniz. 200 gram kadar kakaolu kek kullandım. Hazır top kekleri. Aynı şekilde evde kalan kekleri veya bisküvitleri de aynı şekilde kırarak bu şekilde tabanını oluşturabilirsiniz. Çatalla iyice ezdikten sonra bardağın tersiyle düzeltiyorum. Çok fazla bastırmadım. Bu şekilde düzgün durmasını sağladım ve hazırlamış olduğumuz kremasını ekliyoruz. Kremamız soğarken biz de çikolatalı sosumuzu hazırlıyorum. Kalan kremayı tavama alıp ısıttım ve 50 gram kadar çikolatamı da içerisine bu şekilde eritiyorum. Tamamen eridikten sonra iyice karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde. Hemen hazırlamış olduğumuz tatlımızın üzerine bu şekilde yayarak ekliyoruz. Videoda da gördüğünüz gibi kıvamı akışkan. Eğer sertleşirse tekrar ısıtabilirsiniz. Bu şekilde kaşıkla her yere gitmesini sağlıyorum. Tatlımı hiç dinlendirmeden servise geçiyorum. Siz eğer buzdolabında bir saat kadar bekletirseniz kıvamı biraz daha yoğun olacaktır. Bu tatlının özelliği kaşık kaşık yenmesi. Üzerine de rendelemiş olduğum çikolata ekliyorum. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki farklı tariflerde görüşmek üzere.